Herkese merhabalar. Yapı Kredi Yatırım Araştırma Ekibi'nin hazırladığı Sektör Raporları programına hoş geldiniz. Bugün bankacılık analistimiz Oğuzhan'la birlikteyiz. Oğuzhan, nasılsın?
Merhaba Görkem. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok sağ ol. Oğuzhan, 22 Ekim tarihinde yayınladığın sektör raporu, bankacılık güncelleme raporu üzerinde konuşalım istiyorum bugün. Orada hem hisse hedef fiyatlarında, önerilerde bazı değişikliklere gittin ama onun öncesinde de bütün sektöre ilişkin verileri, güncel gelişmeleri, hani eskilerin tabiriyle etrafına cami, ayarına mani denilen kapsamda oldukça etraflıca ele aldın. İstersen genel olarak sektör görünümüyle yılbaşından bu yana nasıl geçti, 3. çeyrek gelişmeleri nasıl, onlar üzerinden bir konuşursak daha sonra hisse bazlı değerlendirmelerini almak istiyorum.
Tabii ki. Üçüncü çeyrekle başlamak gerekirse aslında oradaki beklentilerimiz oluştu. Orada yılın ortasında aslında marj tarafında daha olumlu bir görünüm bekliyorduk ama hem sektördeki son gelişmeler hem de bankalarla görüştüğümüzde bir miktar daha yılın ortasında beklediğimizden daha zayıf bir üçüncü çeyreğe işaret eden beklentiler oluşturduk. Buradaki temel dinamiklere bakarsak aslında kredi büyümesi yaklaşık %7'ler civarında çeyreklik bazda. Olumlu taraftan başlıyorum. Komisyon gelirleri çeyreklik bazda çoğu bankada %10-15 bazında yükseliyor. Onun dışında swap giderlerinde düşüş var. Merkez Bankası ile yapılan swaplarda azalma olması sayesinde. Daha olumsuz tarafa bakacak olursak özellikle marjları da etkileyen, özellikle TÜFE endeksli tahvillerde daha yatay bir katkı bekliyoruz. Onun dışında mevduat faizleri çeyreklik bazda yatay seyretti. Kredi faizleri aslında yüksek seyretti ama özellikle bankaların üzerlerindeki yüksek zorunlu karşılıklar nedeniyle marjlardaki genişleme ilk beklentilerimizden daha zayıf gelişiyor gibi gözüküyor. Onun dışında faaliyet giderlerinde artış var. O da özel yılın 3. çeyreğinde yapılan maaş ayarlamaları nedeniyle. Bir de aktif kalitesi tarafında da kredi kartları ve tüketici kredilerinde, takipteki kredilerde bir artış gözlemledik. Aslında bunu da bekliyorduk ama bunun karşılıklara da bir miktar yansıması oldu. Yani karşılıklarda bankalarda 3. çeyrekte bir artış bekliyoruz. Yani nette baktığımızda çeyreklik bazda ortalama %30 civarında bir kar düşüşü bekliyoruz. Burada daha olumlu ayrışan bankalar var. Yani Garanti Bankası'nda yatay, TSKB'de çeyreklik bazda yatay, Vakıfbank'ta da çeyreklik bazda yaklaşık %10'luk bir kar artışı bekliyoruz. Daha olumsuz ayrışan bankalar ise Akbank çeyreklik bazda %17'lik bir düşüş bekliyoruz. İş Bankası çeyreklik bazda %60'lık bir düşüş öngörmekteyiz. İş Bankası özelinde de iştirak gelirlerinin özellikle oldukça zayıf seyretmesi 3. çeyrekte bunun en temel nedeni olacak gibi gözüküyor. Halkbank'ta da %25'lik bir kar düşüşü çeyreklik bazda bekliyoruz. Yani aslında 3. çeyrek verilerinin bu kadar zayıf geleceğini Ekim başında açıklanan BDDK Ağustos sektör verilerinde bir miktar tahmin edebilmiştik. Ya burada da zaten Ekim başından itibaren banka hisselerinde de özellikle daha zayıf belirttiğim grupta bir baskı oluştu. Bunun da en temel nedeni bu 3. çeyrek beklentilerinin 2024 özelinde aşağı yönlü kar revizyonlarına neden olma ihtimali oldu diye düşünüyorum açıkçası.
Burada 3. çeyrek özelinde beklentilerden, ilk beklentilerden de daha bir olumsuz tablo var. Ama bununla beraber bunun öncü sinyallerini de sektör verileriyle almıştık diyebiliyoruz, özetlersek sanırım. Bu 3.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
çeyrek özelinde. Evet. Burada tabii o zaman 3. çeyrek sonuçlarının açıklanmasıyla beraber banka özelindeki gelişmelerde biraz toplu olarak baktığımızdaki ana resmi de verdin. Banka özelindeki beklentilerini de, çeyreksel beklentilerini de verdin. Bu haliyle o zaman 3. çeyrek sonuçları sonrası yıllık tahminler aşağı yönlü de revize edilme riski var gördüğüm kadarıyla. Ama piyasanın görüşleri de daha çok şekillenmesi de 2025 beklentileriyle olacaktır diye düşünüyorum. Ne dersin bu konuda?
Kesinlikle öyle. Ya biz de aslında 22 Ekim'de yayınladığımız sektör raporunda bu 3. çeyrek beklentilerini, yani daha ilk beklediğimizden daha zayıf gelişen 3. çeyrek beklentilerini tahminlerimize yansıttık. 2024 kar beklentilerimizi ortalama %20 civarında aşağı yönlü revize ettik. Bu aşağı yönlü revizyonlar Akbank ve İş Bankası'nda daha fazla oldu. %30 2024 kar beklentilerimizi aşağı yönlü revize ettik. Bu da tabii ki banka hisselerinde bir miktar baskıya neden oldu. Ama tabii makroekonomik tahminlerimizi de aslında ondan da bir kısaca bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Yeni makroekonomik senaryolarımızı da yansıttık. Bizim şu an için beklentimiz enflasyonun, TÜFE enflasyonunun yıl sonunda %45, gelecek sene sonunda ise %25 olması yönünde. Son gelen Eylül ayı aylık enflasyon verisinin piyasa beklentisinin üzerinde gelmesinden sonra artık piyasadaki faiz indirim beklentileri de bir miktar ötelendi. Biz hala Aralık'ta 250 baz puanlık bir sembolik bir faiz indirimi olabileceğini düşünüyoruz. Ama tabii piyasada Aralık'ta o beklenti var, Ocak'ta beklenti var. Biraz piyasa yarı yarıya burada bölünmüş durumda. Aralık'taki 250 baz puanlık faiz indirimiyle politika faizinin yıl sonunda 47,5, gelecek senede 1750 baz puanlık ek bir faiz indirimiyle gelecek sene sonu politika faizinin %30'a gerilemesini bekliyoruz. Burada senin de belirttiğin gibi aslında bankalarda 2024 kar beklentilerimizi aşağı yönlü biz de revize ediyoruz. Diğer aracı kurumlar da aşağı yönlü revize ediyor ama 2025 beklentileri de aslında hala masada durmaya devam ediyor.
Ondan da birazdan bahsedebilirim aslında.
Evet. Bu haliyle o zaman 2024 beklentileri sene başına göre daha az bir büyüme ama tabii baz da gerileyeceği için 2025'te daha yüksek bir kar büyümesi sanırım tahminlere bir bütün olarak baktığımızda yansıyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi Aralık ayındaki bir faiz indiriminin tabii ki yılın son çeyreğine bir etkisi olmayacak. Merkez Bankası toplantısının da ayın son günlerine yakın olması nedeniyle. O yüzden aslında ilk olarak banka finansallarındaki marj tarafındaki asıl iyileşmeyi 2025'in ilk çeyreğinde göreceğiz. Daha sonraki çeyreklerde de yine faiz indirimlerinin devam etmesi sayesinde bunun bir kartopu şeklinde hani ilk çeyrek, ikinci çeyrek artarak marjlardaki genişlemenin devam etmesini bekliyoruz. Bu da aslında 2025 görünümü açısından, karlılıkların artışı açısından destekleyici bir durum. Biz 2025'te bankaların ortalama net faiz marjlarında swaplardan arındırılmış bir şekilde 250 baz puanlık bir artış bekliyoruz. Bu işin olumlu tarafı. Kredi büyümesi yine aslında yılın ilk yarısında zayıf olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü özellikle Merkez Bankası da sıkı para politikası ve sıkı likidite koşullarına devam ediyor. Ama yılın ikinci yarısında orada da bir miktar esnemeler olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü ilk başta da belirttiğim gibi bu yüksek, çok yüksek zorunlu karşılıklar Merkez Bankası'nda duran özellikle bankalar için marjları bir miktar baskılayıcı bir durum. Ama ne olursa olsun mevduat faizlerindeki bir potansiyel gerileme Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle beraber bankaların marjlarını destekleyecektir ve yılın ikinci yarısında da belirttiğim gibi bir miktar bu sıkı para politikası tarafında ve likidite koşulları tarafında bir miktar esnemeler gelebileceğini düşünüyoruz. Yani yılın ikinci yarısında hem zorunlu karşılıklarda bir miktar aşağı yönlü bankaları destekleyici revizyon hem de bir miktar bu kredilere uygulanan aylık tavan zorunluluklarıyla alakalı da bir miktar esneme olabileceğini düşünüyoruz. Şu an yabancı para kredilerde aylık %2, TL kredilerde de aylık %1,5'luk bir tavan kredi büyümesi uygulaması var. Burada da artık yılın ikinci yarısında esnemeler olabileceğini düşünüyoruz. O sayede de yılın ikinci yarısında kredi büyümesinin de ivmelenebileceğini düşünüyoruz marjlardaki genişlemeyle beraber.
Evet.
Bir miktar özellikle aktif kalitesi tarafında belirttiğim gibi 3. çeyrek tüketici ve kredi kartları ağırlıklı bir takipteki girişlerde artış gözlemledik. Ama aslında bu hem beklentilerimiz dahilindeydi hem de bankaların da özellikle yönlendirdikleri bir doğrultuda. Yani burada kontrol altında olan bir durum aslında. Gelecek sene bu bir miktar reel sektöre de sıçrayacaktır diye düşünüyoruz. Özellikle KOBİ tarafında takipteki girişlerde gelecek sene artış bekliyoruz. O yüzden de ihtiyatlılık doğrultusunda da karşılık oranlarını gelecek sene için arttırdık modellerimizde. Bu sene yaklaşık 100 baz puan risk maliyeti hesaplarken gelecek sene için 200 baz puan civarında bir risk maliyeti hesaplandırdık. Bu bir miktar karlılığı aşağı yönlü bir baskıya neden olsa da asıl marjlardaki gelişme banka hisseleri için ve banka karlılıkları için daha hakim bir durum.
Bu sayede de gelecek sene banka karlarının yaklaşık ortalama %80 artış göstermesini bekliyoruz marjlardaki genişleme sayesinde.
Evet, orada bir denge olacak. Senin de söylediğin gibi bir yandan karşılıklar var, bir yandan kredi mevduat makasının da bankalar lehine gelişimine yönelik beklentiler var. Bu haliyle baktığın zaman o zaman öz kaynak karlılıklarını 2025'te tekrar bir aralarda değindin ama genel olarak nasıl evrileceği ve aynı dönemdeki bizim varsaydığımız öz sermaye maliyetiyle olan karşılaştırması ve bunların hassasiyetine ilişkin de değerlendirmelerini alabilir miyiz Oğuzhan?
Tabii ki. Bu seneyi aslında Garanti hariç diğer özel mevduat bankalarının %20-22 bandında öz kaynak karlılığıyla tamamlamasını bekliyoruz. Orada Garanti daha pozitif bir durumda %35'le tamamlamasını bekliyoruz. Gelecek sene için ise bu %20-22 bandındaki olan bankaların %30'a ulaşmasını bekliyoruz. Garantinin ise %35'ten %42'ye iyileşmesini bekliyoruz. 2025 için biz sermaye maliyetini %35 kullandık. Şu an zaten tahvil faizi %29, 10 yıllık tahvil faizi. Risk primi de %6 olarak varsayarsak %35'lik bir sermaye maliyeti hesaplıyoruz. Bu durum 30'a ulaşan öz kaynak karlılığı ve 35 civarı bir sermaye maliyetiyle Garanti hariç diğer bankalarda 0.9 civarına bir piyasa değeri defter değerini mantıklı kılıyor. Tabii Garanti %42 hesapladığımız için orada 1.2, 1.3 civarı bir piyasa değeri defter değeri 2025 tahmini olarak bize olası olarak görüyor. Şu anki aslında çarpanlar, ya bizim şu anki tahminlerimizle çarpanlar, bu dediğim 20-22 bandındaki bu seneyi tamamlayacak bankalarda 0.7'lere kadar geriledi. Yani onların daha 0.9-1'lere ulaşmasını bekliyoruz. Garanti için şu anki rakam 0.9, onun da 1.2, 1.3'e yükselebileceğini düşünüyoruz. Ya burada hani hep tabii kısa vadeli marj tarafındaki baskılardan bahsettim. Ama ana resimde aslında makroekonomik temellerde de bir olumlu gidişat var. Baktığımızda cari açıkta ciddi bir iyileşme var. Merkez Bankası rezervlerinde ciddi bir artış halen var. Onun dışında özellikle TL'nin reel olarak değerlenmesi hem enflasyonist baskıları bir miktar daha törpülemesi açısından hem de bankalar açısından aslında olumlu bir durum. Tüm bunlar aslında bir taraftan makroekonomik temellerin iyi yönde gittiğini bize gösteriyor. CDS seviyemiz de 260-270 baz puan seviyesinde şu an dengelenmiş durumda. Burada en kritik konu aslında hem banka hisseleri için hem de aslında endeks için de diyebiliriz. Ekim ayı enflasyonunun 4 Kasım'da açıklanacak Ekim ayı enflasyonunun hangi seviyede geleceği olacak bence. Özellikle de banka hisseleri için. Bu da tabii ki hem faiz indirim döngüsünün ne zaman başlayacağını bize işaret edecektir diye düşünüyoruz. En son 2.8 açıklanmıştı Eylül ayı enflasyonu. Daha %2 ve altında bir seviyede eğer TÜFE enflasyonu gerçekleşirse Ekim ayında Bu faiz indirimlerindeki ötelenmenin en azından Aralık ayıyla bize başlayabileceğini gösterebilir diye ben düşünüyorum. Eğer ama 2'nin üstünde bir enflasyonla karşılaşırsak bu tabii ki faiz indirim beklentilerini Ocak ayına tamamen öteleyecektir diye düşünüyorum.
Orada tabii, senin söylediğin gibi bir baktığımızda burada hani belli varsayımlarımız var. Ekonomik büyüme, enflasyon, işte bunların senin modelde kredi maliyeti, mevduat maliyeti gibi kalemlere yansıması var. Burada verinin akışı çok önemli olacak ama bu haliyle baktığımız zaman finansallara yansıması, fiyatlamalar açısından baktığımızda da senin muhafazakar da değerlendirilebilecek varsayımlarıyla ulaştığın hedef çarpanlar, hedef fiyatlamalar da aslında bu belli oranda az önce söylediğin faiz indiriminin ertelenmesi, ekonomik büyüme ve karşılıklardaki muhtemel artış gibi risklerin de fiyatlandığına işaret ediyor diye düşünüyorum. Bugün baktığımızda çünkü hedef fiyatlarında da bir güncellemeler yaptın. Orada yukarı potansiyeller de değişti. Senden onu bir kez daha bir özetlemeni ve hani bu görünümde en yukarıda potansiyel gördüğümüz, en beğendiğimiz bankaları büyükten küçüğe doğru sıralamanı rica etsem nasıl bir tablo çıkar?
Tabii ki burada ilk al tavsiyeleriyle başlamak istiyorum. Garanti için hedef fiyatımızı bir miktar aşağı çektik. 160 TL olarak revize ettik. Al tavsiyemiz mevcut ve model portföyümüzde de tutmaya devam ediyoruz. Onun dışında Vakıfbank için hedef fiyatımızı 30.5 TL olarak güncelledik. Yine orada da al tavsiyemiz ve model var ve model portföyümüzde yer alıyor. İş Bankası için hedef fiyatımızı aşağı yönlü güncelledik. Burada hem belirttiğim gibi iştirak gelirlerinden beklediğimizin altında katkı hem de maaş tarafındaki baskı nedeniyle 18 TL olarak güncelledik. Ama aslında araştırma kapsamımızdaki bankalar arasında da en yüksek getiri potansiyeline ulaştığı için al tavsiyemizi yine devam ettiriyoruz. Orada da yaklaşık %50'lik bir getiri potansiyeli hesaplıyoruz. Onun dışında aslında bu 3 bankada al tavsiyelerimizi devam ettirdik. Onun dışında tut tavsiyemiz olan TSKB ve Albaraka'yı gelinen noktada ve hisselerin de düştüğü noktada artık çarpanlarının da cazip bir seviyeye ulaştığını düşündüğümüz için tuttan ala yükselttik. TSKB için 17 TL hedef fiyatımız var. Albaraka için de 7.70 TL hedef fiyatımız var ve al tavsiyemiz mevcut. Akbank ve Halkbank için ise tut tavsiyelerimizi devam ettirdik. Akbank'ta da hedef fiyatımızı yine görece yüksek aşağı yönlü revize ettik. Orada da maaş tarafının beklentimizin daha altında kalması nedeniyle hedef fiyatımızı 66 TL olarak güncelledik. Halkbank'ta da hedef fiyatımız 19 TL ve yine tut tavsiyemiz mevcut.
Sağ olasın. Oğuzhan, hani sana tekrar bir genel özetlemen veya vurgulamak istediğin hususlar varsa diye sözü bırakacağım ama hani burada bir şeyi açıklığa da kavuşturmak açısından bir soru sormak isterim. Enflasyon muhasebesi malum Bizim sanayi şirketlerinde 2024'te çok ciddi yansımalarını gördük. Finansallarda şirketlere bakışımızı, onların değerlemelerini, fiyatlamalarını oldukça anlamlı düzeyde etkileyen, en azından sonuçlarını etkileyen bir süreç oldu. Bankalar için bunun ertelendiğini biliyoruz ama bununla beraber halen bazı verilere de ulaşabiliyoruz. Yani genel olarak bu 2025 için bir risk unsuru da olarak dönem dönem gündeme getirildiği için senin görüşlerini almak isterim. Burada şu anki görüşlerimizi değiştirecek bir şey var mıdır ve hani buradaki beklentilerin yansımaları ne şekilde olmasını beklersin?
Tabii ki yani şu anki son durumda aslında eğer hiçbir şey açıklanmazsa veya hiçbir şey yapılmazsa ilk çeyrek 2025 itibariyle enflasyon muhasebesi bankaların halka açıkladığı finansal tablolarda da uygulanacak. Ama birkaç hafta önce de Cevdet Bey bu konuyla ilgili tam son kararın verilmediğini, yıl sonuna doğru karar verileceğini belirtmişti. Yani aslında bankalar vergi finansallarında enflasyon muhasebesini uygulamıyor. Yani şöyle söyleyeyim, yüksek vergiler ödemeye devam ediyorlar. Yani hani nominal finansallardan hesaplanan vergiler üzerinden vergilerini ödüyorlar.
Evet.
O yüzden de aslında çok yüksek vergi ödüyorlar. Yani çünkü bankalar normal bilançoları gereği parasal varlıkları çok daha yüksek olan parasal yükümlülüklerine göre kurumlar ve bu nedenle de çok ciddi parasal zarar yazıyorlar. Enflasyonun yüksek seyrettiği, faizin görece özellikle yılın başında daha düşük seyrettiği dönemlerde. Bunu da aslında mali tablolarda da mesela Akbank için Sabancı Holding'in mali tablosunda gördük. Garanti için BBVA'nin açıkladığı mali tablolarda gördük. Bankaların öz kaynak karlılıklarını ve normal karlılıklarını oldukça aşağı çekiyor. Burada da banka bazında da ayrışma var. Akbank'ta yılın ilk 6 ayında Sabancı Holding'in finansallarında yaklaşık 10-11 milyarlık bir zarar vardı enflasyon muhasebesine göre. Garantide ise aslında durum biraz daha farklı. Normalde nominal olarak 34 milyar civarında, 40 milyar küsur civarında olan net karı 3'te 1 oranında geriliyor. Yani öz kaynak karlılığı da %34'ten nominal olarak enflasyon muhasebeli %11'e geriliyor. Yani daha sınırlı bir düşüş var. Bunu BBVA'nin açıkladığı mali tablolardan görüyoruz. O yüzden de evet, bankaların karlılıkları açısından enflasyon muhasebesi olumsuz bir durum. Ama burada banka bazında da ciddi ayrışmalar olacağını ben düşünüyorum. Mesela İş Bankası'nda bu rakamları göremiyoruz halka açıklanmadığı için ama İş Bankası'nda mesela şöyle bir avantajı olacak. Akbank'a göre özellikle iştirak portföyünün yüksek olması, yani parasal olmayan bir varlığın aktiflerinde yüksek olması sayesinde buradan eğer uygulanırsa enflasyon muhasebesi yazacağı parasal zarar daha sınırlı olacak ve öz kaynak karlılığındaki düşüş daha sınırlı olacak. Yani evet, enflasyon muhasebesi uygulanırsa banka hisselerinde çok kısa vadeli bir baskı olabilir ama yani bunun kararının tam ne zaman açıklanacağını biz de bilemiyoruz. Eğer açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? O yüzden biz hani tahminlerimizi nominal Enflasyon muhasebesiz rakamlar üzerinden yapmaya devam ediyoruz. Ama mesela Garanti özelinde zaten enflasyon muhasebeli %11'lik bir öz kaynak karlılığının da oldukça yüksek bir seviye olduğunu düşünüyoruz. Yani artık enflasyon muhasebeli bir metreye baktığımızda bunu TL enstrümanlarla değil, daha dolar bazlı, daha reel enstrümanlarla karşılaştırmak gerektiğini düşünüyoruz. %11'lik bir öz kaynak karlılığı reel bazda, hani bunu dolar bazlı bir sermaye maliyetiyle %12 civarında sermaye maliyetiyle karşılaştırırsak aslında yine 2024 için 1'e yakın bir piyasa değeri defter değerine işaret edeceğini düşünüyoruz. Burada 2025'te zaten hem 2024'e göre bakarsak parasal zararlarda bir azalış olmasını bekleriz. Hem de bankaların da karlarının operasyon olarak güçlü olmasını beklediğimiz için yani Garanti özelinde enflasyon muhasebesinin aslında çok bir etkisi olmasını biz beklemiyoruz. Diğer bankalarda biraz daha ayrışmalar olacaktır diye düşünüyoruz.
Ama yine şunu belirtmekte fayda görüyorum. En azından sanayi şirketleri kadar da çok büyük bir sürpriz olmayacak. Çünkü halihazırda da senin de söylediğin gibi bazı bankaların en azından ana kalem bazında enflasyon muhasebesi uygulanmış haliyle olan verilerini de görüyoruz. Orada senin bahsettiğin bir husus çok önemli, onu hatırlatmakta fayda görüyorum. Burada iki tane uygulamadan bahsediyoruz. Biri vergi usul kanununa göre yapılan, bir de Türkiye Muhasebe Standartları raporlama standartlarına göre yapılan enflasyon muhasebesi. Bu ikisindeki uygulama farklılıklarını sanayi şirketlerinde gördük. Bankalarda da görebiliriz. Dolayısıyla o ikili ayrımın da nasıl gelişeceğini ilerleyen çeyreklerde dikkat etmekte fayda var diyelim. Bilmiyorum Oğuzhan, eklemek isteyeceğim bir şey olur mu? Rapor daha kapsamlı tabii, daha başka değindiğin hususlar var ama bu yayın çerçevesinde olabildiğince özet olarak ele aldık. Ama yine de eklemek isteyeceğim bir şey olursa onun üzerinden geçelim son seferde derim.
Yani Tabii ki. Yani burada hani risklerden bahsedelim. Bu Ekim ayı enflasyonu gerçekten kritik bir veri olacak bankalar için. Hani orada %2'nin altında bir enflasyon verisi olumlu karşılanır ama %2'nin üzerinde bir enflasyon verisi ise faiz indirim döngüsünün gecikeceğini bize göstereceği için olumsuz karşılanır diye düşünüyoruz. Yani en temel risk bence burada enflasyonun yapışkan kalması ve oradaki düşüşün gecikiyor olması olur diye ben düşünüyorum. Onun dışında tabii şu an jeopolitik riskler devam ediyor. Belli bir şu an hani stabilite belki var ama hani orada daha da fazla bir artış olursa jeopolitik risklerde tabii ki bu hem Türkiye ekonomisi için hem de bankalarda ekonominin bir yansıması olduğu için olumsuz olabilir diye düşünüyoruz. Ya bir de yılın sonundaki bu enflasyon muhasebesi kararı da hani kısa vadeli belki bir oynaklık yaratabilir ama yani zaten hisselerin hali hazırda oldukça gerilemiş olması ve bunu da zaten başka yollarla da görebiliyor olmamız sayesinde çok uzun bir oynaklık olmasını beklemeyiz açıkçası.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık Oğuzhan. O zaman herkese sağlıklı, mutlu günler dileyerek bugünkü programımızı sonlandıralım.
Herkese sağlıklı ve iyi günler dilerim.